Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Kasım iki bin yirmi iki günlerden cumartesi arkadaşlar. Etlik Esertepe'den selamlar arkadaşlar. Bir tanıdık müşterimiz vardı. Kombisi mutfağın içindeydi. Onu şöyle mutfağın içine dolaplar yapılacağı için onu da göstereyim. Bu köşeye dolap yapılacak. Kolektörlerimiz burada kaldı. Borularımızı gömerek eski kombiyi buradan aldık arkadaşlar. Şöyle ısı yalıtımımızı kesip gömerek borularımızı cam kenarına aldık. Mutfak inşallah tadilata girecek. Böyle bir montajımızı yaptık arkadaşlar. Kendi kombisini mutfağın içinden şöyle sağ tarafa aldık. Mahmut kardeşimiz aşağıda doğalgaz borularını yapıyor. Bu arada ben de video çekeyim dedim şarjım az olduğundan dolayı. Ankara'da bu tarz işlerimizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinde her türlü tesisat işi, kombi satışımız vardır arkadaşlar. Bu tarz işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Borular dediğim gibi badana boy olacağı için, ev tadilata gireceği için komple gömdük. Elektriğimizi buradaydı, sigortası vardı. Yine prizimizin oradan alarak yine sigortamızı kombimizin yan tarafına bağladık. Buradan sonra da bir e, ikinci el cihaz montajımız var. Oradaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün böyle işlere ayırdık. Pazartesi e, kaydırmamız var. Bacalar hermetik dediğimiz. Cuma günü kombi panelimiz var. Hatırladığım kadarıyla salı günü de kombi panelimiz var. Haftaya da doluyuz inşallah. Dediğim gibi bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.